Bütün varlığı, mahlukatı Allah ihata etmiştir. Bu durumda insanın Allah'ın bu sonsuz kudret deryası içinde gücü nedir, nasıldır? Hayatı Allah ihata etmiştir. Her olay, her mesele mutlaka onun emriyle, onun iradesiyle meydana geliyor. O yapıyor yani, o yaratıyor. Ama Allah insana cüzi irade vermiş. Tercih etme hakkı vermiştir. Allah'ın bu sonsuz kudret deryasında İnsan bir gemi gibidir. Gemi. Bir deryanın içindeki gemi farz edelim. Geminin kaptanı insanın kendisidir. Gemiyi ona teslim etmiş, senin yolculuğun cennete demiştir. Senin rotanı peygamber belirler, Allah'ın vahyiyle belirler ve senin gitmen gereken yer cennettir der. Tercih senindir. Senin iradene aittir. İnsanın bedeni bir gemi, aklı, iradesi o geminin kaptanıdır. Tercih hakkını ona vermiş yalnız. İsterse cennete doğru gider, isterse ters tarafa döner, cehenneme doğru gider. Bu tercih hakkı tamamen kula aittir. Gemisini cennete götürmede, cehenneme götürmede kulun elindeki bir şeydir. Bu hakkı Allah ona veriyor. Ama bu deryada bazen fırtına da olur. Gemiyi koruması gerekir. Muhafaza etmesi gerekir. Nasıl fırtına oluyor? Bütün imtihanlar böyledir. Musibet gelir, bela gelir, dedikodu gelir, iftira gelir, yokluk gelir. Bunlar hepsi birer fırtına. Gemiyi sağlam tutması gerekiyor. Ben bu işi yapamam, edemem deyip gemiyi bırakırsa batar. Batarsa sıratın üzerinden cehenneme düştü demektir.
Ya da feryat edip niye fırtına var derse Allah'a itiraz etmiş olur. Evet. Fırtına varsa gemiyi taşıması içindir. Sen gemiyi ters tarafta tutmuşsun. Onun için. Rüzgar estikçe gemi hızlanır. Yeter ki geminin rotası düzgün olsun. Düzgün olmazsa ne olur? Devrilir, batar. Geminin rotası düzgün olmadığı için musibet geldiğinde insanlar feryat ediyor. Ama rotası düzgün olanlar ne yapıyor? Bakalım bütün peygamberlere hiç itiraz ettiler mi? Bu niye böyle dediler mi Allah'a? Şunu niye şöyle yapıyorsun dediler mi? Demediler. Demezler. Çünkü işi biliyorlar. Allah'a itiraz etme gücünü kendilerinde bulamazlar. Allah'a sen yanlış yaptın deme cesaretini gösteremezler. Feryat etmek, isyan etmek, Allah'a sen yanlış yapıyorsun demektir. Allah'a ben senin yaptığını beğenmedim demektir. Sen bu işi bilmiyorsun demektir. Evet. Ne buyurdu ayet-i kerimede? İnsan neden yaratıldığına bakmaz mı? Neden yaratıldığına bakmadan Allah'a hasım kesilir dedi. Allah ile münakaşa eder dedi. Nasıl münakaşa yapıyormuş? İşini beğenmemekle, feryat etmekle. Niye böyle yapıyor? Allah'ı tanımıyor onun için. Allah'ı anlamamış. Onun Rab olduğunu, Rahman olduğunu, Rahim olduğunu, Kerim olduğunu anlamamış. Buna iman etmemiş. Allah'ın hiç kimseye zulmetmeyeceğini anlamamış. Allah'ın kulunu Hazreti insan olsun, kendisine dost olsun, cennete gitsin diye yarattığını anlamamış. Allah insanı cennet için yaratmış. Evet, herkes kendi gemisinin kaptanıdır. Onu cennete götürmek tamamen onun elindedir. %100. Bu arada Allah bir de örnek peygamberler göndermiştir. Bunların gibi gemini cennete taşı demiştir. Ne buyurdu ayet-i kerimede? Amener Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Allah'ın Resulü kendisine indirilene iman etti, müminler de iman etti. Müminler de Resul'ün iman ettiği gibi iman etti. Evet. Kullun amene billah. Hepsi Allah'a iman etti. Allah'a nasıl iman ettiler? El Esmaül Hüsnası ile iman ettiler. İsimleriyle iman ettiler. Evet, Allah'a iman olmayınca o imanın yerine kendimize göre bilgimizi, vehmimizi, hayalimizi, düşüncemizi iman diye oraya koyduk. İman budur dedik. İman sevmektir. İman aşktır. Evet, Allah öyle beyan etmişti. İnsanlardan öyleleri var ki Allah'ı sever gibi başkalarını severler. Oysa ki müminlerin, Allah'a iman edenlerin Allah'a olan muhabbetleri çok şiddetlidir dedi. Öyle herhangi birini, herhangi bir şeyi sever gibi değildir onun sevgisi. En çok Allah'ı sever. Eğer insan rahmeti severse, rahim olur. Rahmet eder, rahim olur. İnsan ikrami severse, kerim olanı severse, kerim olur. Allah'ın Kerim ismi üzerinde tecelli eder. Eğer affetmeyi severse, affolmayı severse, afu olur. Affeder, afu olur. Olmazsa ne olur? Rahim ismi olmayınca zalim olur. Kerim ismi olmayınca cimri olur. Afu ismi olmayınca ne olur? Ceza veren olur. Cezalandıran olur. Evet. Peygamberler nasıl cennete yol almışlarsa, sahabe de onlarla beraber olanlar da öyle onlarla beraber cennete onları takip ederek yol almışlardır, gitmişlerdir. Allah kıyamete kadar peygamber varislerini gönderir, onların peşinden onun için gidilir. Ama herkes kendi gemisinin kaptanıdır. Herkes Allah'a karşı sorumludur. Herkes Hazreti insan olmalıdır. Yoksa kimse kimseyi kurtaramaz. Kimse kimseye yardım edemez. Kimse kimseye şefaat edemez. Şefaat buradadır.
Peygamberler şefaati burada yapar. Nasıl yapıyor? Allah'ın yolunu gösteriyor, beni izle diyor. Ne buyuruyor ayet-i kerimede? De ki Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Günahlarınızı mağfiret etsin. Tabi olmadan kurtuluş yok. Allah'ın sevmesi yok. Mağfiret yok. Kendi kendine hayal kurmuştur. Bunun için Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı örnek olarak, önder olarak, rehber olarak kabul etmiş olması lazım. Buna iman etmesi lazım. İman etmesi lazım ki o en güzelini yapmıştır. Hayatın en güzelini yaşamıştır. En güzel ahlaka sahiptir. Eğer buna iman ederse onun gibi olmaya çalışır, olur. Yapabildiği kadarıyla olur. Çabası, gayreti kadar olur. Evet. Allah'ın bu kudret deryasında nasıl fırtına varsa öyle gece de var, gündüz de var. Bazen karanlıkta kalıyorsun. Bazen umutsuzluğa kapılıyorsun. Hiçbir şey göremiyorsun. Ne yapacağını bilemiyorsun. Karanlıktır o anda. Bazen gündüz vardır. Gece gider, güneş doğmuştur, ortalık aydınlanmıştır. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Nedir gece? Gece küfürdür. Küfür karanlıktır, zulmettir. Gündüz nedir? Gündüz Allah'ın vahyidir. Allah'ın nurudur. Eğer vahiy sana nur olursa, ışık olursa, yol gösterirse, rehber olursa, hidayet olursa, evet, ne yapacağını bilirsin. Ayağını nereye koyman gerektiğini anlarsın. Yoksa cehennemin çukuruna yuvarlanırsın karanlıkta kalınca. Aynı şekilde bu Allah'ın sonsuz ihatasında yaz vardır, kış vardır, bahar vardır. Bazen güllük gülistanlıktır ortalık, hayat, bazen kış vardır. Kardır, tipidir, doludur. Her halükarda senin gemiyi yürütmen gerekir. Kendini Allah'a doğru çekmen gerekir. Ben senin abdinim ve ben senin kulunum, ben seni istiyorum deyip Gemiyi yürütmeye devam etmen gerekir. Gözünü, gönlünü Allah'tan başka tarafa çevirmemen gerekir. Şu şöyle oldu, bunu kabul edemem. Bu böyle oldu, ben bunu kaldıramam. Bu böyle olmuş, bunu kabul etmiyorum. Şunu niye şöyle yaptı, bunu niye böyle yaptı? Falancalar niye şöyle, sana ne? Sana ne? Sen cennete gitmeye bak. Sen daha bunu anlamadın mı? Senin için cennete gitmek değil midir? Allah buyurmadı mı? Genişliği gökle yer kadar olan cennete koş dedi. Senin için cennete koşmak. Koşmazsan varamazsın. Onun için cehenneme gidenler cennete koşmayanlardır. Koştuğu halde varamayanlardır. Onun için Resulullah Efendimiz buyuruyordu aleyhissalatü vesselam, kimisi sıratta giderken, cennete doğru giderken sırat köprüsünde, sırat köprüsü demek cehennemin içinden geçen yol demektir. Kimisi adım atar atmaz cehenneme yuvarlanır. Yuvarlanırken 1000 sene havada kalır dedi. Yani o kadar derin ki 1000 sene aşağı düşmeye devam ediyor. 1000 sene boyunca. Cehenneme adım atar atmaz sırata düşer dedi. Kimisi şimşek gibi geçer, kimisi koşar at gibi, kimisi uçan kuş gibi, kimisi koşar gibi, kimisi yürür gibi, kimisi düşe kalka gider dedi. Bu yol 1500 senelik yol. Buyurdu ki, bir kısmı tam cennetin önüne gelmiştir, sıratı geçmesine bir adım kalmıştır. O adımı tam atmaya çalışırken cehenneme yuvarlanır. 1500 sene yolculuk yapmış, son bir adım kalmış, yuvarlandı. Niye? Dünyadayken cennete koşması yeterli olmadı. Allah'ın Muhit ismiyle ilgili ayetleri böyle kısaca hep beraber anlayalım inşallah. Ela innehum fi miryetin min likai rabbihim. Onlar Rablerine kavuşmaktan şüphe içindedirler. Allah'ın likası hakkında şüphe içindedirler. Allah'a vasıl olmaktan şüphe içindedirler. Lika, mülaki olmak demek, kavuşmak demek. Karşı karşıya gelmek, karşılaşmak demek. Onlar Allah ile karşı karşıya geleceklerinden şüphe içindedirler. Nerede? Hem bu dünyada hem ahirette. Evet, ahirette zaten istese de istemese de, mümin de olsa, kafir de olsa Allah ile mülaki olur. Yani Allah ile karşı karşıya gelir. Allah'ın huzuruna çıkar.
Bir de bu dünyadaki mülaki olmak vardır. Allah kendini El Esmaül Hüsna'sıyla tanıttı, tanıtıyor. Ne yana dönersen dön, Allah'ın veçhi oradadır dedi. Hadi dönüyoruz, görmüyoruz. Karşı karşıya gelmiyoruz. Niye? Körüz de ondan. Bunu bilmeyecek ne var? Allah'ın Muhit ismine iman etmemişiz de ondan. İman etseydik, iman perdesi açılır. İman perdeyi açmaktır zaten. İman sevmek demektir. Rabbimizi her an onunla beraber olmayı sevseydik, bu perde açılırdı.